Devrim, şimdi hızlıca ben gelen soruları paylaşmaya çalışıyorum. Bu arada katıldaki arkadaşlar bu videoyu özel olarak izliyorlar. Bunu belirtmekte fayda var. Ama ben kendi hatamı da söylemek istiyorum. Ben canlı yayına sadece onlarla geçebileceğimi düşünüyordum. Arkadaşlar özür dilerim. YouTube'da böyle bir özellik henüz yüklenmemiş. Ben YouTube'dan önde gidiyormuşum anladığım kadarıyla. Bunu belirteyim. Özür dilerim. Bunu telafi ederim. Ama burada da önemli bir şey olduğunu düşünüyorum. Son sorularınızı çünkü görüyordum. Devrim, altın mı dolar mı diye hala var. Ama istersen şunu açıklayarak başlayalım. Hani dedik ya dolar yerinde duruyor. Ne yapayım yani ben mesela 100 bin dolarım varsa, işte ne bileyim 200 bin dolarım varsa.
Ya şimdi bu tabii kişisel bir soru var. Yani buna asla şöyle bir yanıt vermek, aa böyle olacak, şöyle olacak demek.
Yok yok, genel çerçeve olarak.
Ha, anladım ama ya ben kişisel olarak hep söylüyorum ya, bu riskler dolardan Türk liraya komple geçtiğin zaman, bütün para geçtiğin zaman bir gecelik şey riski var. Evet, belki bir süre, birkaç ay, belki 6 ay en fazla. Belki çok iyi para kazanacaksın dolar bazında. Yani dolar az gidecek veya hiç gitmeyecek. Sen de Türk lirasında durmadan o faizleri üstüne ekleyeceksin. Sonunda da dolarına döneceksin. Ama bu böyle çok fazla mesafe kısa peynir, böyle bedava peynir fare kapanında veya mesafe kısa ödül büyük gibi cümleler vardır ya, tam onlara döngü bir şey. Özgü bir durum yani. Öyle olunca ben rahatsız oluyorum. Onun için bunu yapacak insanlar paranızın tamamını asla yapmayın illa yapacaksanız. Ya ben kişisel olarak %80 döviz bazlı ve altın bazlı enstrümanlarda, fiziki enstrümanlarda kalmaya devam ettim. Çok az bir miktarını geçici olarak riski hedgeleyerek %5-10 daha borsaya veya Türk lirası enstrümanlara girip çıkıyorum. Ama yine de bir ayağım hep şeyde, pedalda, yani asla hemen tekrar dövize geçecekmiş gibi şekilde öyle çok rahat değilim yani. Uzun vadeli böyle paramı mevduata bağlayayım bak faiz çok iyiymiş. Maalesef ben onu yapamıyorum. Çünkü ben döviz bazında, altın bazında global sermayenin gerçek para birimleri bunlar olduğu için bunlar bazında paramı kaybetmeye tahammülüm yok. Ama kazanırım kazanmam Türk lirası ayrıca o başka bir şey. Onun için birazcık o geçişi şey, ama diğer soruna gelirsek altın mı dolar mı bölümünde ben altının uzun vadeli büyük bir döngünün içinde hala olduğunu düşünüyorum. Kısa vadede birazcık bir miktar bir ısınma var. Belki bir miktar geri çekilmeler olabilir ama çok böyle majör bir dönüş olacağını düşünmüyorum. Gümüş 30 doların üstünde kaldığı sürece 30 dolar artık kırdığı yer destek. Altında 2330 dolarlar bence önemli destekler. Şu anda 2400 doların üstüne attık. Böyle bir geri çekilmeler olursa oralar bence altında alım fırsatı olur. Ama hani ben çok iyi kazandım, birazcık realize etmek istiyorum diyen edebilir. Ama ben altını satıp buradan dolara geçmek yerine altını korurum. Geri çekilirse daha çok altın ve gümüş alırım mesela. Birazcık o geri çekilme olursa Arttırmak için kullanırım. Yani buradan satayım illa aşağı gelir ama ben satayım, ben iyi kazandım, buradan gidip ev alacağım diyorsan bence al yani. Hani ben ev fiyatları daha da yıkılır, bitecek falan diyen tarafta değilim. Yani bunlar para basmaya devam ediyorlar. Bak şimdi ev fiyatlarını da destekleyici hamleler yapacaklar. Onun için ihtiyacın varsa yatırım amaçlı demiyorum ama yaşayacak evini alacaksan daha fazla da beklemeyebilirsin. Mesela alabilirsin artık yavaş yavaş. Ama önümüzdeki 3 ay, 6 ay bundan çok para kazanırım, evi alayım falan şeklinde değil. Yani birazcık bu sıkışıklığı aşmaya çalışacaklar. Hani o açıdan hani yavaş yavaş oraya da bir göz atmaya başlanabilir şeklinde bakıyorum.
Ama mesela 1 milyonun varsa hani adı var da ama ev alsan alınmıyor. Araba alsan hani zar zor alınır alınmaz. Ne yapacak? Hakikaten ne yapsın 1 milyonu olan?
Valla ben o işte öyle paraları yani özellikle gümüşte şu anda mesela %50'ye yakın bir para kazanıldı son 3 ayda mesela. O 1 milyon 1,5 milyon olurdu yani mesela.
Ha.
Yani şimdi
Benim 5 gram gümüşüm vardı. Dur koşayım. <chuckles>
<chuckles> ya bir de borsadaki hisse senetlerinde doğru yatırım yapabilirsen bir miktar var. Yani orada bir iyi bir sepet yapabilirsen o paranın %20'sini 30'unu borsada doğru hisselerde, böyle çok şişmemiş hisselerde %20'sini 30'unu gümüşte altında değerlendirdiğin zaman aslında fena da kazanmadın yani. Yine kazanabilirsin ama o kalan bölümü de maalesef risk alınacak bir dönem değil. Yani onun için onu biraz daha yurt dışından bir fırsat. Yani ben, öyle ürünler bak yayında da bir arkadaşımız söyledi mesela uranyum vardı. Yani
Evet.
dolar bazında kazanabileceğin ürünler de var. Yani bakır vardı. Ya ben bakırı 3.85'lerde 3.90'larda anlattım. 5 doların onun üstüne çıktı. Uranyum 20, 23 dolar, 27 dolarlardaydı. 58 dolarlara çıktı. Yani hani dolar bazında ikiye katlayan birçok ürün oldu aslında son aylar. Yani ben emtia yatırımının 2024 boyunca yine kötü olmayacağını düşünüyorum. Biraz böyle geri çekilmeleri koklasınlar. Yani işte kakaoda dramatik kazançlar oldu. Yani o tip yatırımlara biraz baksınlar. Bazı fonlar, böyle emtia fonları geri çekilmeler olursa özellikle piyasalarda oralara yatırım yapıp parayı büyütebilirler. Özellikle hisse senedi piyasası da Türk lirası tarafına geçtiyseniz öyle faizle maizle uğraşacağınıza doğru hisselere yatırım yaparak işte böyle enflasyonist çağın devam ettiği içecek sektörü, yiyecek sektörü, perakendecilik sektörü, biraz savunma sanayi önümüzdeki günlerde yine canlanacağını görüyorum. İlaç sanayi biraz geri çekilirse biraz şişti.
Savaş çamçamlarından dolayı mı?
Evet. Ya oralar bence ilaç sanayi de savunma sektörüdür.
İlaç sanayi mi?
Genelde böyle savaş gerilim artarsa ilaç hisseleri yukarı gider.
Paralel.
Ama hani biraz primli onlar. Böyle biraz geri çekilmeler beklenebilir. Hani böyle bir gerilim aniden çıkmadığı sürece nefes alabilir.
Bu Yapı Kredi'de enteresan bir kâr realizasyonu oldu.
Çok acayip bir şey oluyor orada. Ya
Bir ne oldu orada? Devamı gelir mi? Ne diyorsun?
valla şimdi orada Bahar 2 yıl önce, bundan 22 ay önce tam olarak 2 milyar dolardan işlem gören bir şirket.
Bugün, dünkü haber biliyorsun Reuters'da çıkan haber, işte pazarlıklar %61'i için 8,3 milyar dolar, yani 8,5 milyar dolar, yani şirketin 13 milyar dolarlara çıkacağı, 13,5 milyar dolarlara satılacağı doğrultusunda. Bana biraz uçuk geldi kişisel olarak şeyim. Ama oluyorsa zaten Koç grubu hiç düşünmesin, anında versin, satsın, öyle pazarlık falan da yapmasın. Böyle bir şey varsa veren bence çok uçuk bir rakam. Bundan düşünsene 2 yıl önce 2 milyar dolar piyasa değerinde alıcı bulamazken, kimse ilgilenmezken bugün bunun 5 katı değere almak isteyen, 6 katı değerlere almak isteyen şeyler var. Öyleyse versinler hemen, satsınlar, çıksınlar diyorum. Onun için
Niye orada şişirme mi var, onu mu ima ediyorsun ya da ifade ediyorsun? Ben anlamaya çalıştım.
bir tuhaflık var. Yani şunu söyleyeyim yani.
Bilançoda mı tuhaflık?
Yok yani fiyatlama anlayışında yani böyle bir şey gerçekten bu kadar hızla gelişti. Buna gerçekten böyle bir alıcı varsa ben yani bankam olsa anında verir satar çıkarım yani.
Belki banka çok kârlıdır. Yani şey olarak söylüyorum, sesli Ha, böyle bir fiyat değil diyorsun.
Ya tamam da yani bir yılda dolar bazında %500-600 kazanmak 1,5 yılda falan çok büyük para.
Ha.
Yani herkes bunu almak ister böyle bir parayı. Bir de çok büyük rakamlar var yani böyle 8-9 milyar dolar nakitler falan yani. Onun için ben birazcık burada başka bir şey olur mu bunun arkasında? Bir de burada tabii benim rahatsız olduğum başka bir şey. Bu bankaların Türkiye'de bir özel bankalar artık neredeyse kalmayacak. Ya Arapların olacak ya devletin bankası kalacak. Yani orada doğru gidiyoruz. Avrupa Bankası bile sayısı azaldı. Yani ortada görünen biz tamamen Arapların bankaları veya devletin bankalarının olduğu bir ülkeye dönüyoruz. O da bir sağlıksız olay. Yani orada bir olgu da var ama hani o bölümlerinde geçtik. Sadece fiyatlama biraz aşırı geldi bana. Aşırı iyimser geldi. Yani burada bu fiyatlar gerçek değilse, bir manipülasyon dönüyorsa Türkiye Cumhuriyeti borsa tarihinin en büyük manipülasyonu da olmuş olabilir. Yani bu fiyatlar tamamen söylenti ve gerçeği yansıtmıyorsa, ama gerçekse de diyorum ki Koç grubu bir an bile durmaz yani. Anında verir çıkar yani. Çok çok iyi fiyatlar.
Peki bu fiyat resmi olarak yansımadı ama değil mi? Konuşulan şey bu.
Hayır. Yok. İşte dün sanki oluyormuş bir havası yaratıldı ama bugün Koç grubu yalanladı. Dedi ki konuşulan hiçbir şey gerçeği yansıtmamaktadır. Dolayısıyla yani ben ne olup bittiğiyle ilgili ciddi sorulu işaretlerim var. Bahar bak burada son 6 aydır özellikle banka hisselerinde yabancıların ciddi bir manipülasyonu var. Ülkeye sert şekilde banka hisselerine giriş yaptılar. Bak başka hiçbir şeyi neredeyse almadılar. Bazı holding şirketlerinde ve banka hisselerinde yabancılar inanılmaz bir mal aldılar. Yerli hiç kimse yok orada neredeyse. Yabancı aldı, aldı, aldı. Şimdi de bu haberler çıkıyor. Onun için maalesef birazcık beni rahatsız ediyor. Yani burada bir manipülasyon kokusu var. Umuyorum gerçektir bu rakamlar. Umuyorum Koç grubu bu paraları alır. Türkiye'ye dövizler girer. Koç grubu onu alır, iyi bir yatırımda harcar. Türkiye'ye faydalı yatırımlar yapar.
Faydası olur.
Umuyorum yani. İnşallah da öyledir ama biraz rahatsızlığım var yani.
Coin piyasasında ama borsada önerdiğin şeyler bu. Savunma, ilaç, daha çok yiyecek, içecek.
İçecek, yiyecek. Oralar hala biraz da perakende. Onlar hala bu enflasyonist çağda para kazanmaya devam edecek.
Gayrimenkul yatırım ortaklıkları zaman zaman çok prim yapıyor ama.
Ben işte onlara sıcak bakmıyorum hala.
Ha.
Bak az önce söyledim yani ev piyasası biraz daha rahatlatırlar ama ben gayrimenkul yatırım ortaklıklarının çok sıkışmış yatırımcılar var. Onlar bayağı bir can yaktılar. Oralar böyle ev satamayınca gayrimenkul hissesi satıyor ortaklar. Onun için orası biraz maalesef can yakmaya devam edebilir.
Devrim, bugünlerde Türkiye'deki insanlara hem oturma izni cazip kılan vesaire cazip şartlarda yurt dışından çok ev alma şeyi var biliyorsun.
Beni rahatsız.
Bunların bir etkisi olur mu Türkiye'deki piyasaya, evlere veya ev fiyatlarına?
Ya bir miktar oldu biliyorsun geçen son o 2022 yükselişleri, 2023'ün başları falan o arada bayağı bir oldu yani. Ama
Ama cazip mi yani gidip ev almak mesela Londra'dan, şuradan buradan?
Türklerin yurt dışından alması mı?
Hı hı.
Ya şu anda var insanlar ne bileyim diyor ki adam yani Yozgat'tan daha ucuza Londra'nın işte bir saat dışında ev alıyorum diyor yani. Ne diyebilirim ki buna? Şimdi ya buna cazip mi sen? Sence cazip değil mi yani? Şimdi saçmalık yani. Saçma sapan yani Yozgatlılar kızmasın bana, üzülmesin ama yani tuhaf.
Hayır, ben anladım senin demek istediğini. Yani Bağcılar'dan şey yapıyor, adam Miami'den ev alıyor yani.
Yani Türkiye o kadar pahalı ki bunların hepsi Türk lirasının aşırı değerlenmesinin sonucu. Yani Türk lirası o kadar yanlış bir yerde ki her şeyimiz pahalı kaldı. Dolayısıyla insanlar da burada yatırım yapmayıp yurt dışında yapıyorlar yani. Bunun işin şeyi yani. Şu andaki gerçek bu.
Peki yapabilen yapsın sonra satar daha da büyük kazanır diyebiliyor muyuz buna?
Kazançtan emin değilim ben böyle çok büyük kazançlar olacağını yurt dışı ama paranı korursun. Oralarda ev fiyatlarını sen orada bir 300 bin dolara 400 bin dolara bir ev aldın. Aa, Türkiye'de hani biz bunları yaşıyoruz. Gidiyor adam 200 bin dolara ev alıyor. Abi 2 yıl sonra 600 bin dolara satıyor. 700 bin dolara. Böyle şeyler yaşanıyor. Abi bu çok normal bir piyasa değil yani biz Türkiye'de yaşadıklarımız yani. Bunlar her yerde olmaz ve her zaman da olmaz. O açıdan oralara yatırırsın 400 bin dolar. 2 yıl sonra bakarsın aa 450 bin dolar olmuş, 500 bin dolar olmuş en iyi ihtimalle. Ya da 440 bin dolar olur. Yani hani ona bakacak yani parayı korumaya ya benim orada bir evim olsun parayı korurum belki oturma izni alırım falan diyenler için anlıyorum ben bu işi. Ama hani ben o parayı katlarım değil korurum, korurum peşinde koşanlar için. Onun da birçok şey var, komplikasyonu var. Yani oralarda ev alıyorsun, onun maliyetleri falan artabiliyor. Dikkat etsinler. Yani oralarda böyle bağımsız ev alıyorsun. Aa çok güzel bağımsız bir ev aldım. Onların bahçe maliyeti yok, bahçesinin bakımı yok. Bir anda sana acayip acayip rakamlar çıkmaya başlar. Yani en azından öyle yatırım yapıyorlarsa insanlar apartman katı alsınlar. Yani gidip şey almasınlar. Böyle bağımsız ev almasın.
Yalçın diyor ki En beğendiği metal hangisi? Altın, gümüş, platin. Bir de demiş ki İngiltere Başbakanı Sunak 4 Temmuz'da erken seçim yapılacağını açıkladı. Forex Haber diye de not düşmüş.
Ha.
Dolayısıyla bu nasıl bir etki yapar ve son olarak da coin piyasalarında ne öneriyorsun pozisyon olarak?
Güzel sorular. Şimdi bak burada metaller içinde hala gümüş ve platin öncelikli metallerim. Gümüş platini altına tercih ediyorum. Ki bence altın gümüş rasyosu
Hı, geldi. Sesin gitti ama. Devrim. Sesin gitti. Bir kulaklığını mı çıkarsan? Evet, sesin yok, duyulmuyor. Telefon geldiyse arada tekrar çıkıp bağlanman lazım. Vallahi kusura bakmayın bu arada bugünkü karmaşa yüzünden çok az bir mesele kaldı. O da işte hangi metallerin daha değerli olduğuna ilişkin. Şunu söyleyeceğim arkadaşlar, baştaki karışıklık için tekrar özür diliyorum. Bundan sonra benim de daha net anlatmam gerekiyor. Geldi. Evet, devam et istersen ya tekrar sormamı istiyor musun?
Yo, soruyu yanıtlayabilirim. Sesim iyi geliyor değil mi?
Şu an iyi geliyor. Arada telefon geldiyse maalesef ses kapanıyor.
Aynen oldu. Şimdi bir dakika. Niye geçmedi kulaklığa?
Ben duyuyorum ama buradan sorun yok.
Tamam, bir saniye bir daha deneyeyim. Heh, tamam. Şimdi değerli metallerde kalmıştım. Yani gümüş ve platinin altına göre daha iyi yatırımlar olacağını düşünüyorum. Önümüzdeki yakın vadede de uzun vadede de. Belki birkaç hafta biraz böyle dinlenmeler, sürüncemeler olabilir ama gümüş ve platine yapılacak yatırımın orta vadede özellikle iyi kazandırabileceğini hala düşünüyorum ciddi anlamda. Dolar bazında da altın bazında da. Diğer soru İngiltere'deki şimdi o son dakika haberiyle ilgili erken seçim haberi.
Erken seçim. Ha.
Yani bu şimdi İngiltere'de bugünkü veriler de geldi. Hala enflasyon beklenti üstü seyrediyor. Yani sanki orada böyle çok büyük bir başarı elde edildi de seçime. Hayır, bence orada da hala sıkıntılar var. Yani piyasaları bu sonuçta küreselcilerin adamıydı Sunak orada. Çok da böyle acayip başarılı olmadı ama İngiltere'de alternatif şey üretmek, politika üretmek de çok zor zamanlardan geçiyoruz. Biraz daha karışabilir orası. Hatta şimdi bak görüyorum pound dolar biraz yukarı gitmiş bu doğrultuda. Faiz indirimleri gecikecek mi diye ama ben onun da böyle çok kuvvetlenebileceğini düşünen tarafta değilim. Yani pound'un dolara karşı mesela buralarda zirve yapma ihtimalleri var. O açıdan hani İngiliz pound'unu yatırım aracı olarak dolara karşı biraz daha doları daha avantajlı görebilirim. Hani bu neye bakar şey yapabilir ama bu arada düşün bak, Amerika'da seçim var. İngiltere dünyanın yine en büyük ülkelerinden, en önemli ülkelerinden birinde yine seçim var. Buralar önümüzdeki yaz ve sonbahar sıcak geçeceğine delalet eden gelişmeler. Son olarak kriptolarla ilgili ben uzun zamandan beri biliyorsun çok aşırı iyimser değildim. Bir son günlerde özellikle son kırılma ile beraber biraz daha bullish'im, yani yukarı yönlü beklentilerim başladı. Özellikle altcoin'lerde ben ufak bir hareket, yani Bitcoin'deki hareketin buralarda tutunması halinde altcoin'lerin bir hareketini yavaş yavaş başlayabildiğini düşünüyorum. Burada doğru yatırım yapılabilecek altcoin'leri az risk, yani böyle portföyünüzün küçük bir kısmı hala %5'iyle 10'uyla altcoin yatırımları için doğru coin'lerin, doğru tokenların para kazandırabileceğini düşünüyorum önümüzdeki şeyde, yakın gelecekte. Ama ani bir dönüş olursa mutlaka hani oyundan çıkacak şekilde, öyle aldım unuttum şeklinde değil de böyle iyi bir güvenilir altcoin'lerle, işte ne bileyim Avax'ıyla, şeyiyle, Matic'iyle falan, bir iki tane iyi projeyle falan ben bu arada buralardan bir miktar hareketin yakalanabileceğini düşünüyorum. Biraz da Ethereum almıştım geçen hafta yayınlarda da anlattım. Ben bu hani böyle altcoin'in bir hareketinin mümkün olduğunu düşünüyorum. Ama tabii temkinli bir hareket yani.
Var mı eklemek istediğin, sormayı unuttuğum?
Yo, çok güzel, çok güzel bir yayın oldu. Çok teşekkür ediyorum sana her zamanki gibi.
Ben çok çok teşekkür ediyorum Devrimcim, sağ ol. Görüşürüz. Çok öpüyorum. Herkese tekrar tekrar özür dileyerek görüşmek üzere diyorum.